Gençler merhaba. Bu dersimizde büyük patlama teorisi ve atom altı parçacıklarla ilgili soru çözeceğiz. Hemen başlıyoruz. Şekilde büyük patlama teorisine göre evrenin genişlemesinin şematik gösterimi verilmiştir. Buna göre büyük patlama teorisine göre yargılarından hangileri doğrudur? Galaksiler birbirinden uzaklaşmaktadır. Evet, büyük patlama teorisini şişen bir balonla modellemiştik. Balonun üzerine noktalar koyarsak, bunu şöyle gösterelim. Bu balon şişirildiğinde, daha büyük hale geldiğinde noktalar da bu konumlarda olacaklar. Aralarındaki uzaklıklar artacak. Bu balonun yüzeyi evreni temsil ediyor. Evren genişledikçe evrendeki gök cisimleri, mesela galaksiler birbirinden uzaklaşıyor. Evrenin bir başlangıcı var. Evren genişliyorsa filmi geri sararsak evren küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor. Tek bir noktadan başlıyor diyebiliriz. İkinci öncülümüz doğrudur. Evren küçük bir nokta iken genişlemeye başlamıştır. Evet, iki ve üç zaten birbirini destekleyen şeyler. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Hubble kendi adıyla bilinen Hubble yasasında gök adalarının uzaklaşma hızlarıyla uzaklıkları arasında doğrusala çok yakın bir ilişkinin olduğunu ortaya koymuştur. Hubble'ın bu bulgusu aşağıdakilerden hangisini desteklemektedir? Hubble teleskobuyla çok uzaktaki gök adalara, galaksilere bakıyordu. Onlardan gelen ışığın kırmızıya kaydığını görüyordu. Aslında bu gözlemi ilk yapan o değil. Fakat Hubble'ın bulduğu şey, Hubble yasası, uzaklaşma hızının o galaksilerin bizden olan uzaklığıyla doğru orantılı olduğu. Şu Hubble sabiti, sabit sayı, D ne kadar fazlaysa o galaksiler bizden o kadar hızlı uzaklaşıyorlar. E bu da az önceki soruda söylediğim gibi şişen bir balonla modelleniyor. Bizden uzaklaşmaları demek evrenin genişlemesi anlamına geliyor. Genişleyen şeyin bir noktadan itibaren genişlediğini düşündüğümüzde B şıkkı yanlış olacaktır. D şıkkı yanlış olacaktır. Yıldızların sıcaklıklarının farklı olmasıyla bu konunun hiçbir alakası yoktur. Zamanın göreli olmasının bu konuyla hiçbir alakası yoktur. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Dört temel kuvvetin şiddet ve menzilinin birbirine göre kıyaslanması ve kuvvetlere aracılık eden parçacıklar tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Dört temel kuvvetimiz var. Yeğin kuvvet yani güçlü nükleer kuvvet, elektromanyetik zayıf nükleer, kütle çekim. En şiddetliden en zayıfa doğru sıralanmış. Kıyaslamayı burada görüyoruz. Güçlü nükleer kuvvet ne yapıyordu? Çekirdeği bir arada tutuyordu. Kuarklar bir arada kalıp protonu ve nötronu oluşturuyorlardı. Proton nötron bir arada kalıp çekirdeği oluşturuyorlardı. Bu güçlü etkileşim sayesinde oluyordu. Elektromanyetik kuvvet yüklü tanecikler arasındaki kuvvetti. Artının eksiği çekmesi gibi, mıknatısların birbirini itmesi çekmesi gibi. Zayıf nükleer kuvvet deyince aklımıza radyoaktivite gelecekti. Radyoaktif tepkimelerden sorumluydu. E kütle çekiminde ne olduğunu zaten gayet iyi biliyorsun. Kütlesi olan parçacıklar birbirlerini çekerler. Aracılık eden parçacıkları da burada görüyoruz. Birinci öncülde demiş ki iki yüklü cisim arasındaki elektriksel kuvvete foton parçacığı aracılık eder. İki yüklü, mesela bir tane artı var, bir tane eksi var. E bunlar birbirlerini elektriksel kuvvetle, yani aslında elektromanyetik kuvvetle çekiyorlar. Elektromanyetik kuvvetin aracı parçacığı foton olduğu için birinci öncüle doğru diyebiliriz. Parçacıkla kuvvetin ne alakası vardı onu da hatırlayalım. Bu aslında kuantum mekaniği ile alakalıydı. Günlük hayata uyarlamamız zordu. Fakat bazı modellemeler yapıyorduk. Konu anlatımında söylediğim modellemeyi hatırlayalım. Birbirlerini çekme durumunu bumerang fırlatma ile özdeşleştirebiliriz. Yani burada bir arkadaş var, burada bir arkadaş var. Şöyle bir bumerang fırlattı. Döndü, dolaştı. Bu adam da bunu tut. Ben bumerangı sola doğru Fırlattığım için, ona sola doğru bir kuvvet uyguladığım için o da bana sağ tarafa doğru tepki verdi. Etki tepki. Döndük dolaştık, sağdaki arkadaş da bunu tuttu. Bumerang sola doğru giderken tuttu. Dolayısıyla sola doğru bir kuvvete maruz kaldı. İşte burada fırlattığımız bumerang fotonun ta kendisidir. Foton alışverişi olmuştur diyebiliriz. Birinci öncülümüz doğru. Zayıf kuvvet kütle çekim kuvvetinden daha uzun menzillidir. Zayıf kuvvetin menzili on üzeri eksi üç femtometre olarak verilmiş. Biz bunu konu anlatımında on üzeri eksi on sekiz metre olarak öğrendik. Bir çekirdeğin boyutlarını on üzeri eksi on beş metre üzerinden düşünürsek, çekirdeğin boyutlarından da küçük bir yerden bahsediyoruz. E bu zayıf nükleer kuvvet, adı üzerinde nükleer, nükleus, çekirdekle alakalı. Dolayısıyla hem zayıf nükleer kuvvet hem güçlü nükleer kuvvet çekirdek menzilli kuvvetlerdir. Yanındaki atom çekirdeğine bile bulaşamaz. Kendi çekirdeğinde söz sahibidir. E kütle çekime bakıyorum, menzil sonsuz. Kütle çekim konusunda öğrendiğimiz formül aklına gelsin. Kütle çekim kuvveti sabit sayı, birinci kütle, ikinci kütle bölü aralarındaki uzaklığın karesiydi. E şunun sıfır olması için bunun sonsuz olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu arkadaşa sonsuz menzilli diyoruz. Bu ne diyor? Zayıf daha uzun menzillidir diyor. Yanlış diyor. Gluon, proton ve nötron arasındaki etkileşim kuvvetine aracılık eder. Şimdi gluon güçlü etkileşimin alan parçacığıdır. Burada yazdığı gibi. Konu anlatımında demiştim ki gluon kuarkları bir arada tutar. Yani proton niye var? Kuarklar sayesinde. Kuarklar niye bir arada kalabiliyor? E, gluon tutuyor onları. Güçlü etkileşimin aracı parçacığı. Bunun dışına çıktığımızda, proton nötrona baktığımızda, proton protona baktığımızda, nötron nötrona baktığımızda çimento gibi onlar da bir arada kalabiliyorlar. Proton protonu itiyor. Çekirdek dağılmıyor ama. İşte güçlü nükleer kuvvet orada etkin. Oradaki aracı parçacık gluonun dışarıdaki artığı olan mezondu. Mezonlar bir alan parçacığıydı. Protonları, nötronları bir arada tutuyordu. Ve tekrar bu ikisi arasındaki bağlantıyı söylersem mezonlar gluonların proton dışındaki, nötron dışındaki artıklarıdır. Şimdi biz bu soruda üçüncü öncülün cevabına mezon dediğimiz için bunu yanlış kabul ettik ve sorunun cevabını A dedik. Fakat konu anlatımında da seni uyarmıştım. İşin doğrusu bu olmasına rağmen test kitaplarında, denemelerde, hatta ÖSYM'nin yapacağı sınavda bunu doğru kabul edebilirler. Etmemeleri gerekir ama edebilirler. O yüzden demiştim ki konu anlatımında bunların ikisini aynı anda şıklarda vermezler. Bu cümleyi mezonla da kursa doğru kabul et, gluonla da kursa doğru kabul et. Ama ben kendi testimde doğru versiyonunu koydum. Sorumuzun cevabı A seçeneği olmalıdır. Yukarıdaki verilenlerden hangileri büyük patlama teorisini desteklemektedir? Bir sürü kanıtı var ama iki tanesi çok önemliydi. Özellikle üzerinde durduğumuz kanıtlar. Yıldızların tayflarındaki kaymalar. Tayf dediğin şey soğurma spektrumu, konu anlatımında konuştuğumuz gibi. Işığın kırmızıya kayması dediğimiz şeyin doğrusu. Soğurma spektrumumuz vardı. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Her türlü renk burada vardı. Hidrojenden ışığı geçirdiğimizde bazı yerlerde boşluk görüyorduk. Şurası boş. Oradan renk gelmemiş. Ne bileyim şurası boş. Oradan renk gelmemiş. Şurası boş. Oradan renk gelmemiş. Burası boş. Oradan renk gelmemiş. Yani hidrojen atomları onları soğurmuş. E biz bunu laboratuvardan biliyoruz. Bu hidrojen atomunun parmak izidir. Sadece hidrojen atomuna ait bir şekildir bu. Çizgilerin yeri hidrojene özgüdür. Ne yapıyorduk? Biz bunu dünyadan gözlemlediğimizde, galaksiden gelen ışığı incelediğimizde aynı kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor bütün renkler burada var. Ama bu çizgilerin yeri değişmiş. Biraz sağ tarafa kaymışlar. Sağ tarafta da kim var? Bildin. Kırmızı var. Burada kırmızı var. Burada mor var. Bu arkadaşların kırmızıya doğru kayması evrenin genişlediğinin, bizden uzaklaştığının, dalga boyunun büyüdüğünün göstergesidir. Kozmik mikrodalga fon ışıması, ardalan ışıması bin dokuz yüz altmışlı yıllarda iki tane bilim insanı uzayı dinlerken antenlere gelmemesi gereken bir parazit duyuyorlar. Mikrodalga dalga boyuna karşılık gelen bir sinyal duyuyorlar. Ve bunun kaynağı bir yıldız, bir gök cismi değil. Uzayın neresine antenlerini çevirirlerse çevirsinler her yerden geliyor. İşte bu büyük patlamadan yaklaşık üç yüz doksan bin yıl sonra yayılmaya başladığı düşünülen elektromanyetik dalgaların günümüze ulaşmış versiyonu. Hatta demiştik ki bu bir fosildir. Büyük patlamadan kalan bir fosildir. Evrenin şu anki yaşının on üç virgül sekiz milyar yıl olduğu düşünüldüğünde üç yüz doksan bininci yılda yayılmaya başlamış olan arkadaş neredeyse bu kadar süredir yayılıyor, günümüze geliyor. Fosil dememizde o yüzden hiçbir sakınca yok. Bu da büyük patlamanın kanıtı. Ayın dünyadan tek tarafının görünmesi kütle çekimsel kilitlenme olayının evrenin genişlemesiyle hiçbir alakası yok. Yörünge mekaniğiyle alakalı bir durumdur. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Aşağıda iki adet atom altı parçacığın kuark yapısı verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Buradaki grafiğimizde bir düzeltme yapacağız. Şuradaki D kuarkın üzerine bir çizgi koyacağız. Onun bir anti kuark olduğunu belirtmek için. X ve Y parçacıkları fermiyon grubunda yer alan atom altı parçacıklardır. Fermiyon demek spini bir bölü iki gibi, üç bölü iki gibi kesirli sayılar olan parçacıklar demektir. Bu arkadaşlar madde parçacığıdır. Maddeyi oluştururlar. Atomun yapı taşlarıdır bu adamlar. Şimdi Y'ye bakıyorum. U, U, D var. E bu tanıdık. Bir kere bu arkadaş kuarklardan oluştuğu için bir bileşik parçacıktır. Temel değildir. İçinde başka şeyler vardır. Yani bir hadrondur. Hadronu ikiye ayırıyorduk. Ağır ve orta olarak, yani baryon ve mezon olarak. Baryon dediğimiz şey üç kuarklılar. Aklımıza iki tane en meşhuru gelecekti. Proton ve nötron. U, U, D protondu ki bu arkadaş proton. Bir de U, D, D vardı. O da nötrondu. Bunlardan daha fazla çeşitler de var. Ksi, lambda, sigma gibi ama onları çok bilmene gerek yok. Bize meşhurlar lazım. Ki onlar zaten kararsız olduğu için herhangi bir atom çekirdeğinde ksi diye baryon görmüyorsun. Lambda diye baryon görmüyorsun. Diğer arkadaş mezon iki kuarklıydı ve bunlar bir tane kuark, bir tane anti kuarktan oluşuyordu. Yani X gibi. U kuark, anti D kuark. Hatta bu arkadaş mezon olduğunu bileceksin ama ismini bilmek zorunda değilsin. Piyondur diyebiliriz. X bir mezondur doğru, Y bir baryondur doğru. Şimdi bir önemli. Bazı öğrenciler diyor ki hocam kuark dediğiniz şey madde parçacığıdır. Maddeyi oluşturur. Bakın proton kuarklardan oluşmuş. Proton da maddeyi oluşturur. Madde parçacığıdır. Mezon dediğiniz şey de kuarklardan oluşuyor. O zaman o da madde parçacığıdır. Hayır, madde parçacığı mısın, alan parçacığı mısın? Bunu belirleyen şey içinde kuark var yok değil. Spin. Protonun spini bir bölü ikidir. E, fermiyondur. İçinde kuark var veya yok. Mezon dediğin şeyin spini sıfır, bir gibi tam sayılardır. Dolayısıyla mezon dediğin şey bir bozondur. Yani alan parçacığıdır. Fermiyon değildir. Y olur ama X birinci öncülü yanlış yapar. Hatta bu neyin alan parçacığıydı? Gluon'un artığı gibi düşün demiştim. Güç nükleer kuvvetin alan parçacığıydı bu adam. Protonları ve nötronları bir arada tutuyordu bu arkadaş. bire yanlış dedik, ikiye ve üçe doğru dedik. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Atom altı parçacıklar spinlerine göre bozonlar ve fermiyonlar olarak ikiye ayrılır. Aynen öyle, az önce söyledim. Hangisi yanlıştır? Bozonların spinleri tam sayılıdır. sıfır, bir gibi tam sayılardır. Doğru. Fermiyonların spinleri tam sayılı değildir. Evet, kesirlidir. bir bölü iki gibi, üç bölü iki gibi sayılardır. Foton bir bozondur. Bozonlar alan parçacığı. Maddenin yapı taşı değil. Kuvvetlere aracılık edebiliyorlar.
O kuvvet alanının yapı taşları gibi düşünebiliriz. Foton elektromanyetik kuvvetin alan parçacığıdır. Dolayısıyla bozondur, doğrudur. Elektron bir fermiyondur. Elektron maddeyi oluşturan bir parçacık mı? Evet. Spini bir bölü ikidir. Fermiyondur. Hatta hangi gruba dahildi bu arkadaş? Lepton grubuna dahildi. O tablo gözünün önüne gelsin. Fermiyon bozon diye ayırmıştık. Fermiyonları da kuarklar ve leptonlar olarak ayırmıştık. Elektron da işte bir leptondu. Birden fazla bozon hep beraber aynı durumda bulunamaz. İşte bu yanlış. Bu konu anlatımında çok değindiğimiz bir durumda değildi ama sen şunu biliyorsun, farkında değilsin. Mesela modern atom teorisinde orbitallere elektron yerleştirirken nasıl yerleştiriyoruz? Spin yukarı, spin aşağı, spin yukarı, spin aşağı, spin yukarı, spin aşağı. Niye ikisi de spin yukarı olmuyor? Çünkü Pauli dışarılama ilkesi diye bir şey var. Bir fermiyon için dört tane kuantum numarası da aynı olamaz. Mesela elektron için dört tane kuantum numarası da aynı olamaz. Atıyorum ben şu an bir S iki, iki S iki, iki P altıyı yerleştirdim. Yani buradaki üç tane orbital P altıyı temsil ediyor. Şimdi bak şu elektronla şu elektronu karşılaştıralım. İkisinin de baş kuantum numarası iki. Yani N'leri aynı. İkisi de P orbitalindeler. Açısal momentum kuantum sayıları da aynı. E bunlardan biri X yönelimini, biri Y yönelimini, biri de Z yönelimini temsil ediyor. Manyetik alan etkisinde bu orbitaller yönelim gösteriyordu, hatırla. O zaman bunların ikisi de X'te olduğu için bunların M L'leri de aynı. Yani üç kuantum numarası bu iki elektron için aynı. İşte dördüncü aynı olamaz. Spin kuantum sayısı farklı olmalı. O yüzden biri spin yukarı, biri spin aşağı olmalı. İkisi de spin yukarı olursa dört numara da aynı olur. Hatta demiştim ki konu anlatımında modern atom teorisinde. O yüzden bir orbitale üçüncü bir elektron giremez. E çünkü ya yukarı ya aşağı oluyor zaten. Üçüncü girse e, yukarı dersin. E, o zaman şu arkadaşla şu arkadaş aynı dört kuantum numarasına sahip olur. E, aşağı desen bu sefer bununla aynı olur. E, olamayacağına göre böyle bir şey. Pauli dışarılama ilkesine uymaları gerekir. Bir yukarı bir aşağı olur ve iki tane sığar. İşte bu fermiyonlar için geçerlidir. Mesela elektron için geçerlidir. Ama bozonlarda böyle bir kısıtlama yoktur. Henüz işlemedim ama az buçuk genel kültür olarak da biliyorsun. Lazer diye bir şey var değil mi? Lazer dediğin şey aynı anda, aynı fazda, aynı enerjide, aynı renkte bir ordu gibi bir sürü fotondan oluşur. Yani yoğunlaştırılmış ışıktır. Her şeyleri aynı oradaki fotonların. Birebir ikizi birbirine. E çünkü bozonlarda Pauli dışarılama ilkesi diye bir şey yok. Bozonlar ona uymuyorlar. Hep beraber aynı durumda bulunabiliyorlar. Burada ne diyor? Bulunamaz diyor. E bu yanlış oluyor o zaman. Eğer bozonlar da mesela foton da Pauli dışarılama ilkesine uysaydı o zaman lazer diye bir şey biz icat edemezdik. Evren buna izin vermezdi. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Bir laboratuvarda elektron ve pozitron birbirlerine doğru hızlandırılarak çarpıştırılmıştır. Bu çarpışma sonucunda madde ve antimadde birbirini yok ederek enerji açığa çıkarmıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Madde var, bir de antimadde var. Parçacık var, bir de antiparçacık var. Elektronla pozitron parçacık antiparçacıktır. Bunların etkileşimine baktığım zaman pozitronla elektron bir araya geldiğinde, yani iki kütle bir araya geldiğinde gamma fotonu açığa çıkıyordu. Einstein'ın M C karesi gereğince bu zaten sabit sayı, kütle enerjiye dönüşüyordu. Fotonların kütlesi yok. Dolayısıyla iki tane kütlem vardı. E artık yok. Nerede bu kütleler?
Enerjiye dönüştü. Gamma fotonu bir enerjidir. Kütlesizdir, yüksüzdür. Nedir bu adam? Enerjidir. Biz bu tepkimeye ne diyorduk? Çift yok olması diyorduk. Parçacıkla antiparçacığı bir araya gelirse yok olurlar, enerjiye dönüşürler. Çarpışmada kütle enerjiye dönüşmüştür. Aynen öyle. Çarpışmada momentum korunmuştur. Enerji korunumu, momentum korunumu çalışır. Tabii enerji kütle cinsinden korunuyor. Momentum tabii ki korunacaktır. Hatta buraya bir tane gamma fotonu yazdım ama aslında en az iki tane koymak lazım. Neden? Diyelim ki bunların kinetik enerjileri yok. Yani elektronla pozitron yan yana getirildiler. Hızları yok, momentumları yok. Dolayısıyla ilk momentuma ne yazarsın? Sıfır yazarsın. O zaman son momentum da sıfır olmalı. E şimdi diyelim ki sağ tarafa doğru bir gamma fotonu fırladı. E sağ tarafa doğru bir momentum var. Bunun gittiği bir yön var. O zaman kesinlikle sol tarafa doğru da bir gamma fotonu fırlamalı ki bunlar birbirini götürsün. Son momentum da sıfır olsun. Yani momentum korunum yasaları çalışıyor. İkinci öncülüm doğrudur. Çarpışma sonucu gamma ışınları çıkmıştır. Elektromanyetik dalga açığa çıkıyor ama çift yok olma tepkimesi, çift oluşumu tepkimesi enerjinin büyüklüğü gereğince gamma şeklinde oluyor. O da neydi? Bunu ezbere bilmek zorunda değilsin ama tablomuzu inceleyebilirsin. Standart model tablomuzu. Elektronun kütlesi sıfır virgül elli bir mega elektron volt bölü C'nin karesi mertebesindeydi. E, pozitron da bunun aynısı. Parçacıkla antiparçacığın kütleleri aynıdır, spinleri aynıdır. Sadece yükleri terstir. E, bu ikisinin toplamı yaklaşık, yanlış hesaplamıyorsam bir virgül sıfır iki mega elektron voltluk enerjiye karşılık geliyor. E, bu da elektromanyetik dalga spektrumunda kime karşılık geliyor? Gama'ya karşılık geliyor. Elektronların kütlesi enerjiye dönüştüğünde mecburen gama açığa çıkıyor. Radyo dalgası çıkmaz. Mikrodalga çıkmaz. Gama çıkar. Ki elektronun en hafifi olduğunu söylemem lazım. En hafif parçacıklardan bir tanesidir elektron. Mesela protonla antiproton bir araya gelse yine yok olurlar. O zaman açığa daha da yüksek enerjili gama ışınları çıkar. Gama'nın ötesinde başka bir elektromanyetik dalgamızın olmadığını biliyorsun. En son gama. Üçüncü öncülüm doğru. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Geldik testimizin son sorusuna. Uzak galaksilerden gelen ışığın spektrumu incelendiğinde ışığın kırmızıya kaydığı gözlenmiştir. Galaksilerin bizden uzaklaştığını gösteren bir fenomendir. Kırmızıya kayma ile ilgili hangisi doğrudur? Galaksilerin bize yaklaşmakta olduğunu değil, uzaklaşmakta olduğunu gösterir. Işığın frekansının artarak maviye kaymasıdır. Hayır, kırmızıya kaymasıdır. Doppler olayı aklına gelsin. Eğer kaynak benden uzaklaşıyorsa, ışık yayan kaynak benden uzaklaşıyorsa, gittiği taraftaki dalga boyunu olduğundan daha küçük, uzaklaştığı taraftakinde olduğundan daha büyük algılıyorduk. E biz buradayız. Dalga boyunu normalden daha büyük algılıyorsak, görünür spektrumu düşündüğümde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Işığın rengi kırmızıya kaymış, dalga boyu büyümüş. Dalga boyuyla frekans da ters orantılı olduğu için ışık hızı sabit, dalga boyu arttı, frekans azaldı diyebiliriz. Frekansın artması mümkün değildir. Yalnızca Samanyolu galaksi için geçerlidir. Hayır, bu evrenin her yeri için geçerlidir. Herkes birbirinden uzaklaşmaktadır. Konu anlatımında söylediğim ama burada tekrar etmek istediğim bir şey var. Hocam ay da mı bizden uzaklaşıyor? Aslında evrenin genişlemesiyle kütle çekim bir mücadele halindeler. Biz evrenin genişlediğini çok uzaktaki galaksilere bakarak anladık. Çünkü çok uzaktaki galaksilerin bizimle kütle çekim etkisi yok. O kadar uzakta ki her ne kadar Menzil sonsuz olsa da pratikte sıfır etkileşim var. Dolayısıyla evrenin genişlemesini çok net görebiliyorum uzak galaksilerde. Ama ay benim burnumun dibinde. Aramızda bir kütle çekim var, yörünge diye bir şey var. Ay bana yaklaşabilir. Evrenin genişlemesine baskın gelebilir. Hatta demiştim ki Andromeda galaksisi, o da bir galaksi, dünyaya yaklaşıyor. Onun ışığı maviye kayıyor. Çünkü bize geliyor. E niye? E kütle çekim var çünkü yörünge diye bir şey var. Onun yörüngesiyle bizim yörüngemiz atıyorum beş milyar yıl sonra karşılaşacak ve çarpışacağız. Evrenin küçülmekte olduğunu değil, evrenin genişlemekte olduğunu gösteriyor. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Böylece büyük patlamayı ve atom altı parçacıkları halletmiş olduk. Atomdan devam ediyoruz. Bir sonraki dersimizde atomun çekirdeğini incelemeye başlayacağız. Yani radyoaktiviteye başlayacağız. Diğer derste görüşürüz.